Merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün gördüğünüz gibi bu evi yapmıştım. Devamını getiriyorum. Camlarını, merdivenleri falan hepsini kapamıştım. Aslında sizin için buraya dönen merdiven yaptım. Kırdım ve böyle merdiven yaptım. Şimdi evin için dizayn edeceğim. Videoyu durduracağım. Evin içi dizayn olsun. Ben size öyle başlatıp göstereceğim. Bay bay. Arkadaşlar, benim aslında aklımdaki yapma şeyi şöyleydi. Ben şey yapacaktım. Bekleyin bir. Arkadaşlar, işte ben şöyle yapmayı planlıyordum. Kendi elimle bu bloklarla mesela şöyle bir masa yapabilirim diye düşünüyordum. Hani gerçekte böyle olmuyor ama öyle yapabilirim diye düşündüm. Bay bay. Arkadaşlar, aslında ben şuralara tabak yapacaktım. Evet arkadaşlar, ve yaptım. Evet arkadaşlar, en alt katımız böyle mutfak, yemek yeme yerim, televizyonlu yer.
Evet.
Ondan sonra üst katımız böyle şuradan giriyoruz. Jacuzzi'miz var. Durun hatta ben şu yok gerek. Burada tuvaletimiz var, duşakabinimiz. Burada odamız var. En üst kata gidersek orayı ben düşünmek istedim, bulamadım bir şey. Kardeşime sorunca o cevap verdi. Böyle kitaplıklı yer yaptım. Bir dahaki videomda belki başka villalar falan yaparım. Bay bay, görüşürüz.